düşünüyorum zaman zaman. Bazen de gerçekten doğru oluyor. E, ne zaman mobbing olur veya mobbing e, hangi durumlarda bir fizyoterapist bana mobbing yapılıyor e, demeli?
Evet. Yani Tülin Hanım, yani şu burada iş yükü sebebiyle e, genel olarak fazla iş verilmesini mobbing olarak diyemeyiz. Yani mobbing olarak sayamayız. Mobbing e, iş yerlerinde genelde hiyerarşik yapıda e, amirlerin çalışanlara yönelik sistematik ve ayrımcı olarak, yani diğerlerinden ayrımcı olarak sistematik sürekli yaratmaları, aşağılamalarına biz mobbing diyebiliriz. Mobbingin de doğrudan e, kanunda şu mobbingtir diye bir e, uygulaması yok. Yani çeşitli kanunlarda çeşitli şekillerde geçiyor. Ama e, bu kişi benim dediğim gibi sistematik olarak ayrımcı bir şekilde e, çatışmaya uğradığını, aşağılandığını e, düşünüyorsa öncelikle buna direkt itiraz etmesi gerekiyor. İletişim yollarını denemesi gerekiyor. Bu iletişim yollarından e, bir fayda e, edinemiyorsa amirine, kendi amirine şikayet edebilir. E, bundan sonuç alamıyorsa suç duyurusunda bulunabilir. E, ve maddi manevi tazminat e, davası açma hakları da saklı tabii ki. Ama tüm bu e, süreçte e, bunları ispat yönünden de elinde delillerini, tanık, e, belge e, gibi vesaire şeyleri de e, eğer hukuki yollara başvuracaksa bunları biriktirmesi, elde etmesi, saklaması gerekiyor.
Evet, e, Gizem Hanım'la da biraz konuşmuştuk. Hani bir konunun üzerine gidebilmek için hukuki süreçte bu elimizde iyi deliller olması gerekiyor.
Evet, mutlaka.
Dolayısıyla aslında
Evet. Ne kadar haklı olursanız olun, yani bu sizin ispat ettiğiniz ölçüde haklısınız.
evet. E, dolayısıyla arkadaşlarımız bazen işte şöyle yapıyorlar, böyle diyorlar, böyle e, zorluyorlar diyorlar. Ama bu anladığım kadarıyla e, bizim beklentimiz e, bunu ispatlayabilmeliler.
Hı hı.
Yani en azından yazılı olarak bize böyle böyle hasta almamızı söylüyorsunuz ama işte hasta işte e, şu durumlarımız nedeniyle bu uygun değildir deyip en azından yazılı olarak başvurup yazılı olarak cevap alıp ondan sonra eğer bize dönerlerse biz de belki bu süreci kendilerine daha iyi yol gösterebiliriz.
Evet. Evet.
Aksi halde sözlerle e, bir şey yapamayız.
Kesinlikle.
Yani,
Yani zaten devletin sözlü dili olmaz, yazılı dili olur.
evet.
Ee, Burada eğer yaptıkları işte ya da e, hem e, hastalarla ya da amirleriyle ya da hekimlerle çalışma arkadaşları sıkıntı yaşıyorlarsa bunu itiraz yoluyla, dilekçe yoluyla e, başhekimliklerine bildirmeleri gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yazılı takip etmemiz lazım. Ee, şimdi bir soru vardı. Ee, son olarak o soruya da cevap verelim. İşte çalışma e, yurt dışında, diğer ülkelerde fizyoterapistler e, işte bağlı bulundukları dernek, birlik buralara e, üye olarak çalışma vizesi e, alabiliyorlar. Nitekim yurt dışına giden arkadaşlarımız da orada çalışma izni alabilmek için mutlaka dönüp bize üye olduklarına dair ve bu mesleği yapmalarına yetkin olduklarına dair bir yazı istiyorlar. E, ancak e, dünyada bu e, mümkün ama Türkiye'de e, derneğe üyelik diye bir zorunluluk yok çalışma için.
Evet.
O yüzden e, aslında e, olabilse keşke. Böylelikle hem biz onların arkasında daha sıkı durabiliriz hem de e, zaten güçlü olabiliriz. E, o nedenle şu anda bunu e, dernek olarak yapamıyoruz.
Evet.
Üyeliğe bu nedenle zorlayamıyoruz. E, ancak bu tür e, resmi durumlarda e, veya sizin gibi işte hukuki danışmanlık gerektiren, sizden destek almak gereken durumlarda e, Fizyoterapistler Derneği'ne üye arkadaşlarımız sizin danışmanlığınızdan yararlanabiliyor. Bazı özelliklerimiz var ama çalışıp çalışmamaya engel bir durum değil üye olup olmamak.
Evet.
Bu şu anda Türkiye'deki yasalar çerçevesinde de böyle bir şey yok, değil mi? Yani dernek olma zorunluluğu yok.
Evet. Yani der- derneklerde öyle bir şey yok. Meslek, bazı meslek odaları ve birliklerde bu söz konusu.
Evet.
Biz bir- birlik olma konusunda da bir e, metin hazırlayıp e, beraber toplantılar yapmıştık. Ama tabii bu siyasi bir karar, e, hükümetin vereceği bir karar.
Derneği. Evet. Ve sürekli şeyler değişiyor.
E,
Bugün de bu olaylar <laughs> dolayısıyla bize sıra bir türlü gelmiyor ama inşallah tekrar tekrar getireceğiz.
evet, maalesef.
Bu arada unuttuğum bir şey var mı? Sanıyorum bu Instagram'da bir saat gibi bir süremiz var. O da dolmak üzere.
Evet.
Hani sizin sizinle de hani iyi akşamlar deyip vedalaşarak bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Var mı unuttuğumuz, aklımız?
Tabii ki. Benim ekleyeceğim bir şey diyoruz, cevap gönderiyoruz. Oradan da yazabilirler.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, bu için diğer zamanlarda da bütün bu sakinliğinle e, ve çok iyi teknik bilginle, ben hani öyle diyorum, e, teknik olarak da çok yaklaşıyorsun, e, düz mantıkla ve direkt bizi sonuca götüren yaklaşımınla bize çok destek oluyorsun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, çok teşekkür ediyorum. E, canlı yayına katıldığın için de çok teşekkür ediyorum. E, eşine ve
Ben teşekkür ederim.
bu arada diğer tüm arkadaşlarıma da canlı yayına katılan, sorularıyla e, katılan, e, bize destek veren, dinleyen tüm herkese de iyi akşamlar diliyorum. E, bir başka canlı yayında görüşürüz, görüşürüz inşallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.